Bu video Dijipin'in katkılarıyla hazırlandı.
Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün bir Age of Empires Mobile videosuyla karşınızdayım.
Yeah.
Böyle bir şeyleri toplayalım gene. Az çok demeyelim. Ya bayağı bir kaynağım var zaten de. Bakalım atlı birliği, bunu alabilir miyiz? Zor.
J'obéirai à la voix qui me guide, vaille que vaille, car elle nous conduira vers le triomphe.
Kılıçlar, kılıçlara saldıracak bir atlı birliğimiz olması lazım. Şöyle saldıralım. O zor sanki bunu almamız ya. Şöyle siz de saldırın abi. Bir süre sonra N P C'ler gerçekten çok sağlamlaşıyor ya.
A crown without...
Siz de gidin abi, yapacak bir şey yok.
Yeah. Unissons nos forces! A crown without swords is a mere ornament.
Ama baksana dört tane şey zor kesildi ya. Bunu indirdi ha.
De par mon épée, je vaincrai. For the Empire!
Araştırmaları geç aldığımdan oluyor bunlar hep işte ya. Araştırmaları erken alsaydım öyle olmazdı. Şimdi şuradan araştırmalarımıza devam edelim. Ya bunu niye almadık ki zamanında? Tamam. Bu şey yapsın abi zamanla. Şurada şunları yükseltiyordum. Surları da yükseltelim. Tamam.
Bak o şeyi normalde ben yapmasam şimdi veriyordu şeyde normalde. Yani kendim takip etmesem e, ilave birlik şeyini daha yeni şey yapacaktı. Beni yönlendirecekti. O yüzden bunu yapmanız lazım arkadaşlar. Araştırmadan almanız lazım ilave birliği. Bakalım ne istiyor? sekiz yüz altmış altın istiyor. Altınım nasıl olmaz ya? Ha, varmış. Sonunda bir kasaba merkezini bir seviye on üç yapalım bakalım. Şöyle sponsorumuz Dijipin'den aldığımız şeyleri de kullanalım. Gerçi gerek kalmadı. Evet, bütün kaynağı tükettik herhalde. Yükselt. Daha fazla edin. Şimdi kullanabiliriz. Tamam.
Kolo, Kolo.
Taş ocağını da yükseltelim. Yani ben bu taş ocağı şeyi falan yükseltmek biraz gereksiz buluyorum ya aslında. Ama işte oyun seni mecbur bırakıyor biraz. Yani klasik zaten. Alalım elli bin. Parayı mezara mı götüreceğiz? Ama bunu da yaptık. Bir evi seviye on üç yap yapalım. Gene neyse, bu Allah'tan biriktirmişiz zamanında da. Buna vermiyoruz para. Buna mecbur vereceğiz. Böyle alalım abi. Hop.
Kaç istiyor? Ben paramı harcamayayım ya buna. Bu yavaş yavaş olur. Daha zaten bir sürü yapacak şey var. Gidelim biraz savaşalım. Ama bana işte dişime göre düşman yok şu an yani. Hep fazlası var şu an. O mesela buna saldırabiliriz gibi. Ama şuna bir şeylere bir el atmam lazım. Bir dakika. Ha, hero'ları güçlendirmem lazım.
The war is my everything.
Şunu güçlendirelim.
هر کسی حق دارد عقاید خاص خودش را داشته باشد.
Güzel. Şimdi
必死に生きてこそ 生涯は。
bunu da yaptık. Bunu boş ver şimdi. En son surdaki e, hero'ları güçlendireceğim. Şimdi bunlara lazım değil bana. Ha, bir dakika.
The war is my everything.
Şey nerede?
必死。
هر کسی حق دارد عقاید خاص خودش را داشته باشد.
Hmm, bunu şey madalyonumuz yok. Tamam, skill'lerini de güçlendirdik. Şimdi bunun seviyesinin artmış olması lazım. Asker seviyesinin. on altı bin dört yüz olmuş. Daha fazla olması lazım ya. Niye böyle oldu? Ha, terfi ettir diyor daha fazla birimi. Kullan ya. Artık daha kaliteli bir ordumuz olması lazım. Yoksa düşmanları alamayız ya. Şöyle yükselt abi. Tamam, şuraya tıklamayı unutmuyoruz. Vay arkadaş, şeyimiz kalmadı. Coin'imiz kalmadı. Neyse, sponsorum Dijipin'den alırım artık. Şimdi bakalım ne kadar oldu.
Hala on altı bin dört yüz. O zaman şeyde bir sıkıntı yok. Becerikli mızraklılar. Ha, benim mızraklarım bir de acemi mi komple? Ya da hastanede mi mızraklılarım? Bir dakika. Hmm. Yo, hastanede değillermiş. Benim o zaman bayağı mızraklılarım bayağı kötü o zaman. Boşuna uğraşıyoruz ya. Şöyle atlılardan gitsek yok.
Unissons nos forces!
Bayağı kötü kaldı benim şeyler ya.
For the Empire!
Mışlarım iyi de şeylerim kötü. Diğer askerlerim.
For the Empire!
Hepsini alacak ha.
For the Empire!
Vallahi hepsini aldı rezillik ya. Anlamadım ki, daha mı düşük bulmam lazım.
Just a mere setback.
Daha düşük düşmanlar bulmam lazım. on yedi, on altı mesela bu. Değil mi? Buna saldırabiliriz. Ama zaten askerlerim de şey oldu şimdi. Patates oldu. Askerlerimi iyileştirmem lazım. Kaynak kasmam lazım. Çok şey lazım şu anda. O yüzden şöyle şeyleri yollayak. Kaynağı yollayalım adamları. Level dört var mı yok mu? Varmış. Oduna yolladım. Bu taş mı? Taş. Odun taş. Altın kaldı. Altına yollamam lazım. Burada da bir tane altın madeni varmış boşta. Oraya da yollayalım. Evet. Böylelikle arkadaşlar bu videonun sonuna gelmiş oluyoruz. Ee, yayını izlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen videoya like atıp kanala abone olursanız çok memnun olurum.